Kanal D ana haber sunuculuğundan ayrıldıktan sonra yeni projelerle yeniden sevenleriyle buluşacağını her fırsatta dile getiren Buket Aydın'ın sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşım albüm mü yapıyor sorularını akıllara getirdi. Aydın, Pal Prodüksiyon'un sahibi Polat Yağcı ile bir araya geldi. Polat Yağcı ile çektirdiği hatıra fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşan Aydın, "Sonuna kadar kendi hayallerinizin peşinden koşun, yoksa dışarıdan gelen melodileri duyar ama asla kendi müziğinizi çalamazsınız" notunu da ekledi. Fotoğrafı gören takipçileri, acaba güzel sunucu yeni proje olarak bir albüm hazırlığı içinde mi sorusunu sormadan edemedi. Buket Aydın'ın paylaştığı fotoğraftaki bir ilginç detay da sabahın sanatçısı röportajlarıyla adından söz ettiren ünlü ismi Tuğba Kalçık. Tuğba Kalçık, Buket Aydın'la yakın dostluğuyla biliniyor. Aynı zamanda İbo Show'un da yapımcılığını üstlenen Yağcı'nın programda Aydın'a görev verme ihtimali de konuşulan diğer bir konu.